Kurye sayısı son yıllarda hayli arttı. Otomobil sürücüleriyle kuryeler arasındaki tartışma sayısı da aynı ölçüde yükseldi. İstanbul'da yaşanan bir olaysa kavgadan daha fazlasıydı. Otomobilinin aynasını kıran motosikletli kuryeye kızan sürücü adeta cinayete teşebbüse kalkıştı. O anlar geliyor ekranlarınıza.
Trafik tartışmasında kurye otomobilin aynasını kırdı. Öfkeye kapılan otomobil sürücüsü aynasını kıran kuryeyi böyle ezdi.
İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı.
Motosikletli kurye ile otomobil sürücüsü arasında yaşanan tartışmanın adresi İstanbul Pendik'ti. İddia o ki yol verme sebebiyle başlayan o gerginlik motosikletli kuryenin otomobilin dikiz aynasını kırmasıyla zirveye çıktı.
Kurye diğer aracı sıkıştırdı, taksi şoförü aracı sıkıştırdı. Diğer yandan başka bir araç e, çarpan aracı sıkıştırınca maalesef ki olan kuryeye oldu.
Dikiz aynasının kırıldığını gören otomobil sürücüsü ise öfkeyle gaza bastı, önce kuryeye çarptı, ardından araçla çekici arasına sıkıştırdı. Acılar içinde feryat eden motokuryenin yardımına çevredekiler koştu. Otomobille çekici arasında sıkışan kurye çevredekilerin yardımıyla kurtarıldı, hemen hastaneye kaldırıldı.
Durumu ağırdı. Bayağı ağırdı yani. İnşallah bir şey olmamıştır.
Ortalığı birbirine katan otomobil sürücüsü ise cadde üzerindeki diğer araçlara da çarparak olay yerinden kaçmaya çalıştı.
Kaçmaya çalışırken de hem arkasındaki kamyonete hem de yanındaki taksiye vuruyor. Halk o anda tabii tepki veriyor.
Mahalle sakinlerinin tepkisiyle karşılaşan sürücü daha fazla kaçamadı, olay yerine gelen ekiplerce gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen sürücü tutuklanarak cezaevine gönderildi.